Bugün günlerden 21 Nisan 2023. Yani artık 18'im. Ve Paris'e geldim. Çünkü neden olmasın? Bu videoda ise son bir yılda, yani 17 yaşımda nasıl 300.000 TL kazandığımı göstereceğim. Aslında 330.000 TL ama yuvarlayalım 300 diyelim biz ona. Bu videoyu yapma amacım birçok kişinin bunu merak ediyor olması. Sonuçta kanalım para kazanma üzerine, böyle para kazanabilirsiniz, şöyle para kazanabilirsiniz diyorum. Ve doğal olarak merak ediyorsunuz. Ben ne kadar kazanıyorum? Bu videoda da ona bakacağız. Biraz rüzgar vardı az önce, saçlarım ondan dağınıktı. Şu an daha iyi sanırsam. Klasik gördüğüm bir yorum da bize anlatıyorsun da sen ne kadar kazanıyorsun diyorlar. Bu videoda göreceksiniz. Normalde videoyu şurada çekecektim, bu yeşillik alanda. Dün akşam mıydı, önceki akşam mıydı? Buraya geldiğimde açıktı burası. Şimdi kapamışlar. Bilmiyorum, bir tek geceleri mi açılıyor yoksa dün biraz yağmur yağdı ondan mı? Açısı da aşırı güzel olurdu bu arada. Hani böyle buradan kamerayı biraz aşağıdan alsam. Sesim geliyordur umarım. <laughs> Ki Fransa'ya gitmişken bir kruvasan denemezsem olmaz dedim. Şöyle bir yere geldim bu arada. Bayağı yeşillik. Güzel bir yer.
Tadı güzel bu arada. Tadı güzel.
Ha bir de ekler aldım. Abi çok güzeller. Şimdi biliyorum 300.000 TL pek de yüksek bir para değil. Üstelik bir yılda kazanıldığını düşünecek olursak. Ancak birazdan siz de göreceksiniz ki ilk aylarda gelirim aslında düşüktü. Ara ara böyle bazı aylar yükselişe geçiyordu, sonra geri düşüyordu. Tekrar bir tepe yapıyordu, sonra geri düşüyordu. Son aylarda gelirim biraz daha sabitlendi diyebiliriz. Birazdan siz de göreceksiniz zaten. Ama gelirimden bahsetmeden önce biraz kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. Ben 21 Nisan 2005 tarihinde Yunanistan'da doğmuş ve 18 yıldır da Yunanistan'ın küçük bir köyünde yaşayan birisiyim. Daha ortaokul zamanlarında okulu sevmemeye başladım. Lise zamanlarında ise artık nefret ediyordum. Okulun bana verebileceklerine baktığımda, okulun benden yapmamı istediği şeylere baktığımda aşırı canım sıkılıyordu. İstediğimi bana veremiyordu, veremeyecekti. Her şey kısmından bahsetmiyorum orada ama sosyalleşiyorsun, arkadaş yapıyorsun. Hayır, o kısımdan bahsetmiyorum. Daha çok küçük yaşlarda YouTube'a videolar çekmeye başladım. Tabletimde Minecraft oyun videoları, şaka videoları, eğlence videoları.
Ben ne alsam?
Ne alsam?
Ne alayım?
Tepki videoları, bilgisayarımda oyun videoları, bir sürü kanal denedim. Yani şu an bu beni izlediğiniz kanaldan önce 4-5 tane, hatta belki daha fazla kanal batırdım. Hiçbiri de 1000 aboneyi bile geçemedi. Moralim bozulmuştu ve bıraktım. Hayatımda artık YouTube diye bir şey yoktu. Ancak zaman geçtikçe, böyle boş boş durdukça içimde bir rahatsızlık oluştu. Bir şey yapmam gerektiğini biliyordum. Böyle boş boş duramazdım. Hani hadi okul okey, yapmıyorum, sevmiyorum, kendimi o şekilde dışa vuramıyorum, okul benlik değil diyorum ama ne yapıyorum? Hani bunu diyebilecek, bu rahatlığı, yani okul okey istemiyorum diyebilecek ne yapıyorum dediğimde hiçbir şey yapmadığımı fark ettim ve ipleri elime almam gerektiğini fark ettim. Okulu bırakmasam da yani okuldan fazla bir beklentim yoktu. Sırtımı okula dayamıyordum. Hani şey kafasında değildim. Tamam okula gideceğim, işte liseyi bitecek, üniversite gideceğim, diplomamı alacağım, işe gireceğim. Hayır, o kafada değildim. Kendi işimi kurmak istiyordum ve bunda ciddiydim. Tekrardan bir YouTube kanalı açtım ama bu sefer dersime çalışacaktım. Önce kategorimi belirledim.
Eğitim. Bilgili olduğum alanlarda bir şeyler paylaşıyordum. Bilmeseydim de öğreniyordum. İşte şu nedir? Bu uygulama nasıl kurulur? Bu uygulama nasıl kullanılır? Bu nasıl yapılır gibi videolar yapıyordum. Hatta bu kanalımın ilk videosu da Audacity nasıl kullanılır, nasıl kurulur. Tabii sonradan sonra kanal biraz para kazanma kısmına kaydı ve bu süreçte kendimi nasıl daha iyisini yapabilirim diye sürekli geliştirdim. Daha iyi videolar, daha iyi küçük resimler, daha iyi başlıklar, hepsini nasıl yapabilirim? Araştırdım, denedim, tecrübe ettim, öğrendim ki artık video düzenlemeyi iş olarak bile yapıyorum. Sonuç olarak da buradayım. Orası neresi? Şimdi son bir yılki gelirlerime bakalım. Şu an 2022'nin Nisan ayından başlıyorum ve 2023'ün Nisan ayına kadar her ay ne kadar kazandığıma bakalım. 2022'nin Nisan ayında 346 euro yani 5518 TL kazanmışım. 2022'nin Mayıs ayında ise 482 euro yani 8333 TL kazanmışım. Maalesef ki gelir kaynaklarımı 2022'nin Haziran ayından itibaren not tutmaya başlamışım. O yüzden Nisan'la Mayıs ayının gelir dağılımlarını tam olarak bilmiyorum ama tahminimce YouTube reklam geliridir. Yani AdSense geliri. Ha bir de gelirlerimin lira karşılıklarını o ayki kura göre hesapladım. Yani elime geçen o ayki miktarı söylüyorum size. Lira karşılıkları o ana eşdeğer. Sonra 2022'nin Haziran ayında gelirim 1758 euroya yani 32.030 TL'ye çıkmış ve o ayki gelir kaynaklarım şunlar. YouTube reklam geliri, sponsorluk gelirleri ve Udemy geliri. 2022'nin Temmuz ayında gelirim 378 euro yani 6867 liraya düşmüş. <laughs> Oğlum bu paralar ne ya? Herkes düşükten başlar. Biz de sıfırdan başladık. Temmuz ayının gelir dağılımı da şu şekilde: YouTube reklam geliri ve affiliate geliri. Sonracık 2022'nin Ağustos ayında gelirim 1679 liraya yani 30.817 lira seviyesinde tekrardan bir yükselmiş. Az önce de dediğim gibi bu ilk ayların biraz aşırı böyle dalgalı ki bu ayın gelir kaynakları da şunlar. YouTube reklam geliri ve sponsorluk geliri. Ha bu arada şunu da belirteyim. Şu an verdiğim miktarlar benim gelirlerim, yani o ayki kazancım. Giderlerimi hesaba katmıyorum. Mesela Ağustos ayında yeni bir bilgisayar almıştım. Şimdi onu fiyattan düşürmüyorum. Bu biz şu an benim gelirime bakıyoruz. O ayki kazandığım paraya bakıyoruz. Devam. 2022'nin Eylül aylarında da gelirim tekrardan aynı seviyelerde kalmış. 1655 euro yani 30.187 lira ve o ayki gelir dağılımı da şu şekilde. Tekrardan YouTube reklam geliri ve sponsorluk geliri. 2022'nin Ekim ayında gelirim böyle bir 723 euro yani 13.216 TL'ye bir gerilemiş. Bir dakika, ben bu sponsorluk için niye bu kadar para istemişim? <laughs> Hani o farklıymış. Ekim ayındaki gelir kaynaklarım da şunlar. YouTube reklam geliri, sponsorluk geliri, bir de affiliate geliri. Kasım ayına bak. 2022'nin Kasım ayında ise 314 euro yani 6019 TL kazanmışım. O ayki gelir kaynaklarımda YouTube reklam geliri, Fiverr geliri, bir de affiliate geliriymiş. Azim çalışma. 2022'nin son ayında ise Aralık ayında ise gelirim 723 euro yani 14.264 TL'ymiş. Ve gelir kaynaklarımda YouTube reklam geliri bir de sponsorluk geliri. Geldik 2023'e. Hadi bakayım. Şimdi 2023'ün Ocak ayında gelirim 1426 euro yani 29.009 TL seviyesindeymiş. Ki Ocak ayındaki gelir kaynaklarımda YouTube reklam geliri bir de sponsorluk geliri. Ki şöyle de bir şey var, 2023'e girdiğimizden beri YouTube kanalımın izlenme sayısı gerçekten yükseldi ve sadece reklam gelirinden kazandığım para bile gerçekten üst seviyelere çıktı. 2023'ün Şubat ayında ise 813 euro yani 16.346 TL kazanmışım ve gelir kaynaklarım da şunlar. YouTube reklam gelirim, ve sponsorluk geliri. Sonra 2023'ün Mart ayında görebiliyoruz ki yani geçen ayki gelirim 2375 euro yani 49.221 TL seviyesine çıkmış. Mart ayının da tekrardan gelir kaynakları şunlar: YouTube reklam geliri, bir de sponsorluklar. Son olarak ise bu aya yani Nisan ayına geldik. Benim 18 yaşıma girdiğim aya geldik. Paris'e gittiğim aya geldik. Güzel bir aya geldik. Nisan ayında da gelirim 4336 euro yani 92.835 lira civarlarına çıkmış. Bu ayın gelir kaynakları ise şunlar: YouTube reklam geliri, sponsorluk geliri, affiliate geliri, Fiverr geliri ve Adar Media yani video düzenleme servisi sunmam sonucunda kazandığım para. Tabii bundan sonraki ayda tekrardan bir 4000 euro kazanacağımın garantisi yok ama şu anki gelir dağılımım ile, çünkü şu an daha fazla gelir kaynakları oluşturduğum için bu gelir dağılımı ile gelirimin 1500-2000 euronun altlarına düşeceğini pek sanmıyorum. Hatta bu ay ekstra olarak bir de İngilizce kanallarımdan birisinin de YouTube reklam geliri para kazanması açıldı. O kanal da bence güzel para kazandıracaktır diye düşünüyorum. Açıkçası benim şu anki hedefim 19 yaşıma girmeden yani önümüzdeki bir yıl içerisindeki aylık gelirimi 100.000 liraya getirmek. Bu ay neredeyse olacak gibi olan değil, hani bir 100.000'i görmek değil. 100.000 bandında devam etmek. Hani bir alt limit gibi diyebiliriz. Ki eğer bu şekilde çalışmaya devam edersem inanıyorum ki bunu gayet de başarabilirim. Gerçi hedeflerim her an değişebilir yani. İnsan değişir. Mesela bundan bir yıl önce bana sorsaydınız 1000 euro 2000 euro kafi derdim yani. Gayet de güzel para yeter yani onu kazanayım okeyim. Ama şimdi bakıyorum Mart ayında 2300 euro kazandım. Nisan ayında 4300 kazandım. Yani daha fazlasını kazanabilirim ve daha güzel bir hayat yaşayabilirim. Öyleyse neden olmasın? Zaten sevdiğim işi yapıyorum yani bu yaptıklarım bana büyük olarak gelmiyor. Severek yapıyorum. Keyif alıyorum bu süreçten. Umarım bu video birçok kişinin merakını gidermiştir ve bilmem belki ilham kaynağı olmuştur. Ve o akıllardaki soruyu da muhtemelen cevaplamıştır. Bize anlatıyorsun da sen kazanıyorsun mu? Biz de kazanmaya başladık. Ben videolarımda söyledim yani bundan para kazanabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. 2000, 3000 euro kazanmak gayet de mümkün dedim. Sallıyor diyenler oldu, yalan diyenler oldu, para sanayide kazanılır diyen oldu, sen kazanıyor musun da bize anlatıyorsun diyen oldu. Ben anlattıklarımdan %100 emindim ve doğruladım da. Ben de sıfırdan başladım. Ben köy çocuğuyum. Bildiğiniz şu an 100-200 kişinin yaşadığı bir köyde yaşıyorum şu an ben. Ve çok uzun bir süre internetim bok gibiydi. Pardon. 0.60, 0.70 upload hızı alıyordum. Video yüklemem böyle hani 4 saat, 5 saat video yüklüyorum böyle. O video da hani böyle video 200-300 megabayta düşürüyorum. Artık kalitesini o kadar düşürüyorum ki sırf hani makul bir sürede video yüklenebilsin. Ben yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Siz de böyle paralar kazanabilirsiniz. Tabii bu 1-2 ayda olacak bir şey değil. Benim zaten sizin de gördüğünüz gibi bende de hızlı olan bir şey değil. Ben sadece bu YouTube kanalını 3 yıldır sahibim. Yani sadece bu YouTube kanalında 3 yıldır çalışıyorum. Ama ben bundan önce de birçok YouTube kanalı batırdım. Bayağıdır bu alanın içindeyim. Bayağıdır çalışıyorum ve uzun bir süre para kazanmadım. Bir kuruş bile kazanmadım. Son yakın zamanlarda böyle hatır sayılır güzel paralar kazanmaya başladım. 40 bin, 50 bin, 60 bin, 100 bin. Ancak bu paraları kazanmak gayet de mümkün. Yani kanalımdaki videoların olayı bu. Her videomda söylüyorum. Eğer seviyorsanız, eğer gerçekten bunu yapmak istiyorsanız internetten para kazanın. Özellikle de dolar, euro kazanın. Bakın Türkiye'de yaşıyorsanız, Türkiye'de yaşayacaksanız, hayatınızı orada geçirecekseniz aşırı rahat yaşarsınız. Şu an ben mesela Türkiye'de 40 bin, 50 bin, 60 bin lirayla gayet de rahat yaşarım. Ve hala bir lise öğrencisiyim şu anda. Daha kaç saat önce? 4 saat önce falan okuldan geldim. 18 yaşında nasıl nokta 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 TL kazandım videosunu da hangi ülkede çeksem? Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.